Şimdi aslında bu cihazlar, eee, çok iyi birer frekans ölçer cihazlar da.
Evet.
Hassas derecede iyi bir şekilde frekansı ölçüp o frekansları istedik istediğimiz şekilde değiştirebilen de cihazlar.
Evet.
Eee, ve bizim kullandığımız cihazların en önemli, en güzel, eee, özelliği bir taraftan dijital olarak bu frekans bilgilerinin yüklü olabilmesi.
Hı hı.
Eee, öyle değil mi?
Evet.
İşte senin de bahsettiğin gibi Bach çiçekleri ya da işte toksik madde frekans bilgileri de yüklü.
Evet.
Kurşun, atıyorum bir cıva yükü, eee, eee, evet, renk frekansları, eee, bilgileri de yüklü.
Evet. Renkler.
Bunlar büyük ihtimalle, eee, Özgeciğim, Faraday kafesi gibi, eee, alanlar düşünün.
Hı hı. Hı.
Almanya'da cihaza bu yüklemeler yaparken, eee, o tür hani dışarıdan hiçbir etkiyi, etkinin olmadığı alanlarda, emm, net, eee, bir şekilde o madde frekanslarını, sonuçta renk de bir madde.
Evet. Evet.
Aslında her ne kadar nasıl sesimizin de bir frekansı var.
Evet.
Sonuçta maddesel değilmiş gibi olsa da bir hertz cinsinden o frekansı biz ölçümleyebiliyoruz.
Evet.
Rengi, iii, keza aynı şekilde. Bach çiçekleri vesaire zaten onlar birer kür.
Evet.
Onların bir maddesi var. Yine aynı şekilde kandida, kurşun, e, civa gibi maddeler zaten madde.
Hı hı.
Maddelerin, e, sadece yaptığı, hani bizim cihazlarımızın yaptığı çok hassas, ince ayar, çok düzgün bir şekilde frekanslarının ölçümlenip cihazın içine dijital olarak yerleştirilmesinden ibaret.
Evet. Hı hı. Evet.
O da bize çok büyük kolaylık sağlıyor.
Tabii.
Böylece bozulmayan, net o frekans bilgisini biz istediğimiz gibi, e, e, kullanabiliyoruz terapilerimize, destek terapilerimize.
Kullanabiliyoruz. Kesinlikle.